Oynayalım. Minik kızlar ve erkeklerle. Karışık oynayalım. Minik kızlar. Minik. Minicik kızlar var ya, minicik kızlar.
Bunda hayatını kaybeden e, neredeyse elli bin üzerinde bir vatandaşımız var. Bunlara biz e, Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. E, yaralılara acil şifalar, kalanlara da sabır diliyoruz. Tabii bu sene e, geçtiğimiz yıllarda yapmış olduğumuz Ramazan etkinliklerini bu sene depremden dolayı yapmamayı düşünüyor idik. Ama e, bir nebze de olsun onlara faydamız olur mu, katkımız olur mu diye düşündük, istişare ettik ve Ramazan'dan bir hafta önce karar vererek geçtiğimiz yıllardaki gibi e, etkinlik, meydan, Zafer Meydanımızda e, etkinlik e, ne diyeyim alanları oluşturduk. Burada yetmiş tane e, küçük küçük dükkanlar var. Bunlardan e, yirmi tanesi tamamen Afyonlu esnafımıza ait, elli tanesinde tamamen deprem bölgesinden gelen iş insanlarımıza, esnaflarımıza tahsis ettik. E, buradan elde edilecek geliri de depremzedelere bağışlamak üzere yola çıktık. Ki şu güne kadar e, esnaflarımızla yapmış olduğumuz e, istişari toplantılarda olsun, ziyaretlerimizde olsun, kendileri son derece memnun olduklarını, böyle bir etkinliğe vesile olduğumuz için de çok çok teşekkür ettiklerini ifade ediyorlar.
Geç kalkmak yok. Siz de alalım hemen. Siz de alalım. Evet. Hemen yaklaşıyoruz. Evet, çok güzel.
Tabii etkinliklerimize yoğun bir ilgi var. Ramazan'ın ruhuna uygun gerçekleştirmek istiyoruz. Güzel Kur'an-ı Kerim okuyan hafızlarımızı getirdik. Ee, Özgün müzik söyleyen kardeşlerimizi getirdik. İlahi grupları var. Zaman zaman çocuklara yönelik yarışmalar düzenleniyor. Yani halkımıza eski Ramazanları unutturmamak için yaptık bu etkinlikleri.
Bir, başla!
Yavaş. Çuvalı giy, çuvalı giy.
Burada kalıyoruz belediyenin yurdunda. Belediyemiz de bu standları şey yaptı. Burada çalışıyoruz. Kendi ürünlerimizi satıyoruz. İlgi ufak ufak ilgileniyor vatandaş. Şu durumumuz katkımız olsun diye alışveriş yapıyorlar azdan çoktan.